Ulu yeğenim, siz buraların eski durumunu bilmezsiniz. Karanlıktı, ışıklar yoktu. Çocuklarımızı getiriyorduk, karanlıkta yuvarlanıyorlardı. Sosyal tesisimiz yoktu.
İşte temiz değildi, gelirken çekiniyorduk. Ama son yıllarda çok şükür her taraf aydınlandı, temizlendi. Eskiden çöp kokusundan ben çıkmak istemiyordum. İşte İstanbul'dan misafirlerim geliyor, işte akrabalarım bilmem. Şimdi çok rahat kaleye gezdirebiliyorum onlara.
Şimdi ışıklandırılması çok güzel. Oturma yerleri var, ızgara piknik yapma yerleri var. Her şey tesisimiz var, her şey çok güzel.
Ben geçen mesela kafam esti. Çıktım dolmuşa, Çınarlar'da bekledim, geldim şu masaya oturdum. Çekirdeğimi aldım. Acaba dedim şeye çıksa mıyım dedim. Tesise dedim. Baktım oturuyorlar. Hani pahalıdır diye gitmek istemedim işin açıkçası. Herkes harcıyor, ben niye harcamayayım dedim. Gideyim, çok at pahası değil de dedim bir kahve. Kahvesi çok güzel, uygundu. Oturdum bir kahvemi içtim orada. Ondan sonra çayımı da içtim. Ondan sonra geçtim gittim.
Başkanımız şimdi sosyal tesis yaptı, çok güzel. Günlerimizi yapıyoruz, kahvaltılara geliyoruz. Teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Bak oğlum, çayım önümde, keyfim yerinde. Giresun'da da işler yolunda.
Uğur Kurs'un 1968'den beri kazandıran geleneği devam ediyor. Yarım asrı aşan deneyimiyle 21. yüzyıl eğitim anlayışını bir araya getiren Uğur Kurs, tüm sınava hazırlık gruplarında öğrencilerin hedefe yönelik çalışma bilincine sahip olmasını sağlıyor. Her biri kendi alanında uzman, deneyimli ve başarı idealine sahip akademik kadrosu hem öğrencilere hem de velilere güven veriyor. Özgün ve zengin içeriklere sahip yayınlarıyla başarının kaynağını öğrencilere sunuyor. Her öğrencinin farklı olduğuna inanan Uğur Kurs, kişiye özgü öğretim modeliyle kendi hızında öğrenme deneyimi kazandırıyor. Etkili ölçme ve değerlendirme yöntemleriyle öğrencilerin seviye tespiti yapmasını kolaylaştırıyor. Öğrencilerin servis tabanlı yönetim sistemi Stoics'u kullanarak deneme sınavlarında cevaplayamadıkları soruların çözüm videolarını izlemesini sağlıyor. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik birimi desteğiyle hedef odaklı ve kendini tanıyan bireyler yetiştiriyor. Birebir görüşmeler sayesinde velilerin öğrenci gelişimi ve kazanımları hakkında takip yapmasını sağlıyor. Velilere yönelik eğitimlerle öğrencileri tanıyan, bilinçli ve ekip çalışmasına hakim ebeveynler kazandırıyor. Uğur Kurs, şeffaflık vizyonuyla velilerin tüm sorularını yanıtlayarak onlarla bağ kuruyor. Öğrencilere sağladığı destekle kurslarımızda her zaman güvende hissetmelerini sağlıyor. Uğur Kurs'un eğitimi her koşulda kesintisiz devam ediyor. Şimdi kazandırma geleneğini sürdürme zamanı. Uğur Kurs kazandırır.
Değerli Bulancak Haber takipçileri ve izleyicileri, merhaba demek istiyorum. Bu akşam farklı farklı olduğu kadar da çok özel karşınıza çıkacağımızı duyurmak adına başlıkta da Piraziz ilçemize özel olarak bir küçük bir tanıtım yapacağım. Çünkü normalde 18'den 17'ye aldık. Niye? Yazdan kışa saat uygulaması her ne kadar ülkemizde olmasa da gecelerin uzun olması sebebiyle günümüzü ve gecemizi daha iyi kullanmak adına biz 18'li yayınımızı 17'ye almıştık. Ama bu akşam şu anda size ben bir tanıtım sunumu yapıyorum. Niye? Biraz sonra yayından ayrılacağım. Saat 18'de birbirinden özel, birbirinden değerli, kıymetli misafirlerimle birlikte olacağım. Öncelikle yarın biliyorsunuz hepiniz Piraziz'de bir sunum olacak. Bu arada heyecanımı mazur karşılayın. Birbirinden değerli, birbirinden özel konukları ağırlayacağım. Ve bu konukları ağırlarken de Bulancak Uğur Kursu her zaman yanımızda olacak. Özel Kitap ve Kırtasiye her zaman yanımızda olacak. Ne yapacağız bu akşam? Bu akşam sadece tanıtım yapmak istiyorum. Şöyle ki hemen jenerik ve kumanda masasında tek olduğum için hemen yanıma şu görüntüyü alacağım. Fazla zaman almamak için, çünkü tanıtım fragmanı hazırlamak için müsaade isteyeceğim sizden. Son anda Ankara'dan gelir gelmez daha otellerinde istirahat ettikleri bir zaman diliminde şu anda sırf bizim yayınımıza çıkabilmek adına o güzel özel bir sunumla sizlere sunum yapacağımız ve özel bir sunum göstereceğimiz o güzel insanlarla birlikte olacağız.
Onlar kim diye soracak olursanız kısa zamanda hemen resimlerine ulaşamadık ama bize katılmalarından dolayı ve Piraziz'de bir ilk yaşatacak olan bu güzel insanları sırasıyla söylemek istiyorum size. Hemen müsaade ederseniz en başta programın sunucusu biliyorsunuz Piraziz'de yarın Gastronomi ve Turizm Festivali gerçekleşecek ve biz o festivalin Piraziz'de gerçekleşecek olan birçok festivaller, birçok etkinlikler yapıldı. Öner Ekim'in sünnet etkinlikleri, Enver Yücel'in bir takım etkinliklerinin üstünde asla bir festivalin ya da programın üstündeyiz diye demiyorum. Onlar çünkü onlar mihenk taşı. Kaldı ki bu gastronomi sözünü de ilk önce ele alan, dile alan, sunan, akıllara yer eden Enver Yücel'in ta kendisidir. Bugün de Piraziz gastronomi kurucularından hanımefendi Cansel Gülenç hanımefendi bizimle olacak. Filiz Gökdemir eğitmen şef bizimle olacak. Bülbül Karakuş eğitmen şef kendisi ve o programın, o festivalin sunucusu, birbirinden değerli sanatçıların da ağırlanacağı o Piraziz'deki festivalin sunucusu da gazeteci meslektaşımız Nur Kılıç hanımefendi burada olacak. 4 hanımefendiye hitap edeceğim. O yüzden saat 17'deki yayınımı ben müsaade isteyeceğim. Şimdi onların isimleriyle ve o dış mekan çekimi yapacağımız sunumla birlikte size bir tanıtım fragmanı göndereceğim. Ama bu arada misafirlerimizi ağırlayacağız. Çünkü ben yarınki sunum için öncesinde bir tanıtım yapabilirim dediğimde 4 tane bir bayanın hay hay memnuniyetle demesi beni son derece onurlandı. Ben de bu anlamı, bugünü, bu özel zaman dilimini 17'de sıkıştırarak onların hani derler iki ayağını bir pabuca sığdırarak asla değil ama onların geniş ve rahat bir şekilde gelerek o cumhuriyet kadını olduklarına inandığım, daha ilk kez sizinle birlikte olacağız ama böylesi bir sunum, böylesi bir etkinliğin önünde, önderliğinde şef ünvanı almak, kurucu olmak başlı başına bir özellik. Dolayısıyla ben sizden bu programı şimdi yayınlayın. Sonrasında ise ben normal akışımı 17'de başladım. İlkemden taviz vermeden her akşam 17'deki programımızı sunacağız. Ama kısa sunacağız. Niye? Misafirlerimi karşılamak, onları ağırlamak, onlara oturacakları yaka mikrofonları, sunumları. Çünkü alanım çok dar. Bu anlamda da ben Bulancak Kaymakamlığı'nda istişare haline gelip daha sesimizi daha güzel duyurabileceğimiz, kamu yararına yapmış olduğumuz bu hizmet her ne kadar özel, kişisel de gözükse daha neler ya da ne şekilde bir ortamda bu sunumları gerçekleştirebiliriz diye de sunumlarımız olacak. Bizi izlemeye devam edin. Bu arada Sibel Ergüney hayırlı yayınlar demişler. Uğur Köse Köse yok Keso. Hayırlı yayınlar diliyorum sana demiş. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben hepinizden müsaade isteyeceğim. O konuklarımın isimleriyle bir tanıtım fragmanı hazırlayacağız. Biraz sonra saat 18'de tekrar sizin karşınızda olacağız. Ama o birbirinden değerli, birbirinden özel 4 hanımefendi sunuculuğunu ve programı yürütecek olan yarınki gastronomi festivalinin ve gastronomi ve turizm festivalinin sunumunu yapacak olan gazeteci arkadaşımız Nur Kılıç olacak. Piraziz Gastronomi Kurucu Başkanı Cansel Gülenç hanımefendi olacak. Filiz Gökdemir eğitmen şef olacak. Yine aynı şekilde Bülbül Karakaş eğitmen ve şef olarak 4 hanımefendiyi burada ağırlamanın onurunu, gururunu, mutluluğunu ve tarihe not düşecek bir şekilde bir yayın yapabilmek adına dar ama gönlü geniş olan bu salonumuzu, bu stüdyomuzu, bu ofisimizi müsaadenizle o misafirlerimi ağırlamak ve saat 18'de tekrar sizler o ekranlarınızın, tabletlerinizin, telefonlarınızın ya da bilgisayarınızın ya da bilgisayar ortamından ya da telefon ortamından o dev ekranlara ilettiğiniz teknolojiyi kullanarak güzel bir program izlemeniz dileğiyle saat 18'de Bulancak Haber Piraziz'e özel ve Piraziz'in o değerleri ve ilk festivali, gastronomi anlamında ilk festivalinde birlikte olmak, öncesinde bilgilenmek için bizi mutlaka takip edin diyorum. Ve ben her zaman olduğu gibi yayınımı kısa tutacağım. Her zaman olduğu gibi derken aslında yayınım asla kısa değil ama bugüne has özel olarak görüyorsunuz. Kendimi bile bir anda o boşlukta bulup şunu bu tarafa geçirmem gerekirken bunu o tarafa geçirdim. Çünkü dört hanımefendi bir ben Cumhuriyet kadınları ile birlikte burada olmanın heyecanı içerisindeyim. İnşallah teknik, ses olarak da güzel bir sunum olacağını düşünüyorum. Bizi izlemeye devam edin. Bulancak Haber ve çok yakında daha kapsamlı olmak için adımızın Ajans 28 olarak bütünlüğüyle kucaklayan yanıyla birlikte olacağız. Lütfen bizden ayrılmayın. 18.00'da buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın diyoruz. 18'de birlikteyiz. Şimdilik iyi akşamlar.
Ulu yeğenim, siz buraların eski durumunu bilmezsiniz. Karanlıktı, ışıklar yoktu. Çocuklarımızı getiriyorduk, karanlıkta yuvarlanıyorlardı. Sosyal tesisimiz yoktu.
İşte temiz değildi, gelirken çekiniyorduk. Ama son yıllarda çok şükür her taraf aydınlandı, temizlendi. Eskiden çöp kokusundan ben çıkmak istemiyordum. İşte İstanbul'dan misafirlerim geliyor, işte akrabalarım bilmem. Şimdi çok rahat kaleye gezdirebiliyorum onlara.
Şimdi ışıklandırılması çok güzel. Oturma yerleri var. Izgara piknik yapma yerleri var. Her şey tesisimiz var. Her şey çok güzel.
Ben geçen mesela kafam esti. Çıktım dolmuşa, Çınarlar'da bekledim, geldim şu masaya oturdum. Çekirdeğimi aldım. Acaba dedim şeye çıksa mıyım dedim. Tesise dedim. Baktım oturuyorlar. Hani pahalıdır diye gitmek istemedim işin açıkçası. Herkes harcıyor, ben niye harcamayayım dedim. Gideyim, çok at pahası değil de dedim bir kahve. Kahvesi çok güzel, uygundu. Oturdum bir kahvemi içtim orada. Ondan sonra çayımı da içtim. Ondan sonra geçtim gittim.
Başkanımız şimdi sosyal tesis yaptı, çok güzel. Günlerimizi yapıyoruz, kahvaltılara geliyoruz. Teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Bak oğlum, çayım önümde, keyfim yerinde. Giresun'da da işler yolunda.
Hey, başarmanın yöntemini mi arıyorsun?
Evet, arıyorum. Bana özel olsun, rehberlik etsin. Performansımı ve hedefimi görebileyim. Videolu anlatımlar, soru ve test çözümleri olsun. Bir de öğretmenlerimle online ders yapabileyim. Çok şey mi istiyorum?
Uğruna inan. Şimdi internetini aç, tek tıkla Uğur Kurs'a bağlan. Sınavlara hazırlıkta sınırlar kalkıyor. 54 yıldır kazananların adresi Uğur, yeni nesil dijital eğitim platformu Uğur Dijital'le sen neredeysen oraya geliyor. Uğur Dijital şimdi bütün Uğur kurslarda.